Ay, bugün Kara Dut'un randevusu vardı değil mi ya? Gideyim bari, yapacak bir şey yok. Şey randevusuydu bir de. Neydi? Doktor iğne yapacaktı ona ya. Uf. Gizlice alayım bari. Bir şey de almaya gerek yok sadece. Ay, uykuluyum ya. Uf. Koyayım şunları, sadece cüzdanımı alayım yeter. Suyum da var içinde. Hı. Hı. Artık uyanmam lazım ya. Elimi yüzümü yıkayayım da kendime geleyim bari. Pıs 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 pıs. Pıs pıs pıs. Pıs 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 pıs. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Oh, sonunda uyandım be. Dişlerimi fırçalayacağım. Kızımın oraya gitmesi için dişimi fırçalamam lazım. Şöyle. Hızlanmam lazım çünkü geç kalacağız herhalde. Hı. Üstümü giymem lazım. Hemen giyip geliyorum. Heh, giydim bile. Tamam. Kızım, kızım. Aa, ne var anne ya? Ne var anlamadım ya. Ne var? Kızım, randevun var. Ya ne randevusu sabah sabah anne ya? Kızım ya, doktordan ilaç alacağız, geleceğiz. Ha, tamam anne o zaman. Şunu almaya gerek var mı? Yok herhalde. Tamam o zaman biz çıkalım artık. Hastaneye giderler. Hah, geldik anneciğim. Bak korkacak bir şey yok ya. Ya anne ya. Ya bana bir şey yaparlarsa? Yok kızım, ne yapacaklar? İyi öyle olsun. Şöyle kartımızı ödeyelim. Tamam. Oldu. Girebiliriz. Sıramızı beklememiz lazım. Sıramızı bekleyelim. Anne burada neler var acaba? Bak balıklar var kızım. Oo. Ne? Ne?
Böyle şeyler vermiş kızım. Korkacak bir şey yok bak. Sen beni dinle. Karadut Queen'i. Ah, biz varız. Merhaba hocam, merhaba. Şey, ben kızımı aşı etmeye gelmiştim de. Ne? Aşı etmeye mi? Yo kızım, sen yanlış duydun. Ha tamam, hadi aşı işlemlerimize başlayalım artık. Anne anne, aşı işleminin neyini ya? <gasps> Yandık biz. Anne, korkuyorum ben. Kızım korkmana gerek yok. Ama korkarsan olmaz. Anne ne olmaz, ne korkarsan. <laughs> Anne. Kızım ya. Kızım aşı olacaksın bir alt tarafı. İyi öyle olsun. Acırsa ben karışmam. Allah Allah. Ya. Hadi bakalım. İyi misin tatlım? Yok iyi değilim doktor amca ya. Allah Allah. Oo, bu bayağı kızgın görünüyor. Neyse. Ya çocuğum öyle şeyler yapma doktoruna. O senin doktorun. Öyle olsun doktorun da doktorun, doktorun da doktorun ya. Allah Allah. Hep doktor geçer zaten. Hadi bakalım. İyi misin şimdi? Ya. Oha, o kocaman. O ne? Hayır. Hayır ya, o ne ya? O ne? Kocaman ya. O ben istemiyorum. İstemiyorum ben. Tatlım bir şey olmayacak. Sakin ol. Hadi bak 1, 2, 3 deyince yapıyorum. <laughs> 1. Ay, yapma. Yapmadım da. 2. Ya birden başla. <laughs> Tövbe estağfurullah. 1. Yavaş yapma ya. Yapmıyorum tatlım. 2. Allah. 3. Aa!
Aa! Kızım, ne yapıyorsun? Kızım. Kızım bağırmasana. Ay çocukta cin var yemin ediyorum ya. Tövbe. Ay havuza düştüm. Ya anne niye yaptın ya? Allah Allah. Kızım bir daha öyle şeyler yapma. Doktora ayıp oldu bak. Yok bana bir ayıbı yok da yani. Yani o neydi? Ne bileyim. Kızım bir dahakine düzgün davranıyorsun doktora. Yoksa bir daha seni iğne yaptıracağım. Allah Allah ya. Ona iğne yaptıracaksın. Allah Allah. Bana niye eziyet çektiriyorsun he? <laughs> Çok özür dileriz doktor. Şey, neyse. <laughs> Neyse. Eve giderler. Ya anne çok acıyor. Ya kızım bir şey yok ya. Sadece küçük bir sivrisinek düşün. O ısırdığını zannet. Aa, babam gitmiş. Aa evet. Neyse. Huzursuzum zaten. Ben odama kilitlenmek istiyorum. Tamam. Ne istiyorsan. Kızım bugün biraz yorduk gibime geldi. Ne bileyim. Ah. Neyse ben de biraz izleyeyim bir şeyler. Ben yatacağım. Allah Allah. Çok acıdı zaten. Sütümü içeyim bari. Sinirim bozuldu ya. Allah Allah. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Bu videonun daha sonuna geldik. Annem daha beni kızdırmaya çalışıyor ya. Neyse görüşürüz. Bay bay.